Hiç kimse kimsenin emrinde olmayacak. Herkes beynin emrinde olacak. Yani adamın sol eli sağlam ama yerinden kalkmıyor. Felç geçirmiş. Çünkü beyinden sol eline emir gitmiyor kolunu kaldır diye. Yani aradaki irtibat kopmuş. İşte Türkiye'deki siyasal sistemin problemlerinden birisi de budur. Herkes beynin emrinde olacak. O beyinde milletin bizatihi kendisidir. Türkiye'de herkes milletin emrinde olacak. Böyle olduğu için bürokratik oligarşi dediğimiz milletçe denetlenmeyen, millete hesap vermeyen bir takım kurum ve kuruluşların millet egemenliğinin üstünde göründüğü bir siyasal yapı ortaya çıkıyor. Türkiye'deki millet devlet uyuşmazlığının temelindeki esas sistematik husus burasıdır. Bir başka önemli konu tabii böyle olunca da demokrasi dediğimiz şey de aslında oligarşik bir demokrasi haline dönüyor. Yani halkın paydaşı olmadığı, halkın birebir katılmadığı, halkın bizatihi siyasetin yüküne katlanmadığı bir siyasal mekanizma ortaya kalkıyor, çıkıyor. Belki bu konu bile başlı başına bir uzun konferans konusudur. Ama sadece şu kadarını söyleyeyim. Türkiye'de mesela seçimler geliyor. Seçimlerde hemen hemen partilerin hiçbirisi ön seçimde adaylarını belirlemiyor. Sadece bir tanesini söylüyorum. Neredeyse bütün partiler merkez yoklaması yapıyor. Dahasını söyleyeyim, eskiden tek parti tek liste vardı. Şimdi çok parti tek liste var. Türkiye'de geçen, bunu Ankara için de sorabilirsiniz. Bu salonda da aynı soru sorulabilir. İstanbul'da yetmiş tane milletvekili var. yedi tane milletvekilinin ismini sayabilecek kaç kişi vardır diye bir toplantıda sordum. Kimse, hemen hemen birkaç kişi dışında kimse isim elini kaldıramadı. Çünkü milletvekili bir anlamda halka dayanarak, halkın gücünü alarak seçilmiyor. Efendim bunda ne var? Nasılsa birisi seçilecek diyemezsiniz. Niçin diyemezsiniz? yirmi sekiz Şubat süreci önümüzde bir örnektir. yirmi sekiz Şubat sürecinde bir gece içerisinde o günkü başarı, fevkalade başarılı yol alan Refah Yolu hükümeti işlerine devam ederken, bakın Refah Partisi'nden bir tek milletvekili dışında kimse istifa etmemiştir. Ama ortağı bulunan partiden bir gece içerisinde elli tane milletvekilini ayırdılar, Şemsiye Partisi'ni kurdurdular ve Türkiye'de parlamentonun sayısını değiştirerek bir şekilde yirmi sekiz Şubat ihtilalini yaptılar. Şimdi bu yirmi sekiz Şubat sürecinde parlamentoda bulunan milletvekilleri nasıl oldu da bu kadar rahat bir gece içerisinde parlamentoda saf değiştirdiler? Ya adamı millet seçmiyor ki. Manisa'dan gelen adamı, Edirne'den gelen adamı, Erzurum'dan gelen adamı millet seçmiyor ki. O listeye yazılıyor. Birkaç kişinin gözüne girdiği için listeye giriyor. Birkaç kişinin zorda olduğunu gördüğü zaman da listeyi bırakıp kaçıyor.
Fırıldak Kubi diye bir adam vardı. yüz otuz sekiz kere adam parlamento parti değiştirmiş. Milletvekili arkadaşlar yanılıyorsam hatırlasın o dönemde. E adam niye değiştirmesin? Kendisini millet seçmiyor ki. Kendisini seçen birkaç kişi bir kişinin gözünden düştüğü zaman gözüne gireceği başka kişinin yanına gidiyor, onun yanında milletvekili seçiliyor. Oligarşik demokrasi dediğimiz budur. Yani birkaç kişinin seçici olduğu ama milletin paydaşı olmadığı bir demokratik yapı. İşte onun için parlamento direnebilen insanlardan oluşan parlamento olmuyor. Hadi bakalım yapın dar bölge tek milletvekilliği seçim sistemi. Örnek olsun diye söylüyorum. Hadi erkekse bakalım o partiden seçilen adam zoru gördüğü zaman bıraksın kaçsın. Dolayısıyla zayıf milletvekilleri üstüne oturan bir parlamento olduğu için o parlamentoda kendi iradesini çok ciddi şekilde savunamıyor. Türkiye'deki sistemin bir başka problemi budur. Bir başka önemli sorun, özellikle çok partili siyasi hayatımızın bin dokuz yüz elli yedisinden sonra çok, elli yedi yılından sonra daha sık gelişmiştir. Siyasetin bilgi temelli yapılması, bilgi proje temelli yapılmasından ziyade siyasetin vehimler ve karşıtlıklar üzerinden yapılması kolay gelmiştir. Özellikle bin dokuz yüz seksen ihtilali öncesindeki o gerilim. Bir taraf sağ, bir taraf sol. Şunlara oy verirseniz Allah ömür versin diyelim. Sayın Demirel bize oy vermezseniz komünistler gelir diye yıllarca tutturmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi de bize oy vermezseniz irtica gelir diye tutturmuştur. Son yedi yıldır Türkiye'de oynanan meseleyi de görüyorsunuz. Kamplaştıran, kutuplaştıran, hiçbir söz söylemeyen, hiçbir çözüm ortaya koymayan bir siyaset tarzı. Bunun en somut örneğini de maalesef bugünlerde görüyoruz. Haziran ayının başından itibaren bütün Türkiye kamuoyunu demokratik açılım adı altında kilitlediler. İktidar Partisi bu konuyla ilgili üç cümle arka arkaya kurmadı. Cumhuriyet Halk Partisi başından itibaren ben istemem siz hainlik yapıyorsunuz dedi. Öteki madem öyle ben de dağa çıkıyorum dedi. En sonda öteki APO'yu siz ciddiye almazsanız bu sorunu çözemezsiniz dedi. Dördünün de yaptığı bu sorunu çözmek isteyen bir tavır değildir. Söyledikleri hiçbir şey yok. Tamamen kutuplaşma, tamamen gerginleşme ve Türkiye'nin bu meselesini, Cumhuriyet tarihi boyunca karşımıza çıkan en önemli meselesini halledecek bir tek cümle, bir tek söz işitmiyoruz.
Bizim Saadet Partisi olarak başından itibaren gönül, barış ve kardeşlik için gönüllü birliktelik projesini biz açık bir şekilde ortaya koyduk. Hiçbir şekilde polemiğe, kavgaya, tartışmaya girmedik. Israrla da uslup üzerine durduk. Dedik ki bu konuda uslup esastan daha önemlidir. Usul esastan daha önemlidir. Herkes uslubuna dikkat etmeli, samimi olarak çözüme katkı sunmalıdır dedik. Ama ne yazık ki gelinen bu noktada daha iktidar ve ana muhalefet partisi ve muhalefet partileri bu meseleyi parlamento içinde görüşme imkanı bulmamışlardır. Ve maalesef dün mecliste yaşayan, yaşanan olağanüstü yüz kızartıcı manzaralar bu memleketin, bu insanların hak ettiği işler değildir. Burada iktidar partisini, Milliyetçi Hareket Partisi'ni, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve Demokratik Toplum Partisi'ni millet adına uyarmayı bir vazife olarak kabul ediyorum. Bu konudan nasıl olur da üç puan beş puan oy alırız diye kim herhangi bir basit siyasi polemikle bu konuyu seçim malzemesi, siyasi istismar vesilesi kılmaya çalışırsa önce kendisi kaybeder ama sonunda bu millete de yazık etmiş olur. Bu milleti de bu millete de kaybettirmiş olur. Ama gerilim üzerinden, çatışma üzerinden siyaset üretiriz, işlerimizi çözeriz demek maalesef memleketimize bu kadar pahalıya mal oluyor. Ümit ederim ki akıllarını başlarına alırlar. Türkiye'nin geçmiş kamplaşmalarından ders çıkartırlar. Ve bugün bu konuyu kamplaşarak değil, uzlaşarak çözmenin yegane akılcı yol olduğunu anlarlar ve yarınki parlamento görüşmelerinde hepsi birbiri ne diyor diye birbirini anlamaya gayret ederek çözüme odaklanırlar. Aksi takdirde millet görüyor. Nasıl geçmişte kavga yaparak oy toplayanları görüyor idiyse, bugün de bu beyleri görüyor ve bunların bu memleketin sorununun çözmesine ilişkin bir cümlelik tezlerinin, görüşlerinin olmadığının da farkına varıyor. Değerli kardeşlerim, Türkiye'deki siyasal sistemin bir temel altıncı sorunu dışa bağımlılıktır. Özellikle son yıllarda, son on yılda Türkiye bir taraftan ekonomi politikalarında I M F, Dünya Bankası ve Dünya Ticaret Örgütü'ne bağımlılığını, diğer taraftan bölgesel ve küresel siyasetinde Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlılığını, ama esas bunlarla birlikte dünyadaki neoliberal politikalara teslim olmuş Dünyanın büyük küresel beylerinin oyunlarının açık alanı haline Türkiye'yi getirmeyi neredeyse siyasetin gereği kabul ediyorlar. Türkiye çok partili siyasi hayatının hiçbir döneminde olmadığı kadar dışa bağımlı bir hale gelmiştir. Bunu bugün ben söylemiyorum, rakamlar söylüyor. Dünyada siyasetle anlayan herkes bunları söylüyor. Türkiye'nin aşağı yukarı temel siyasi çıkmazları bunlardır. Bunu şunun için söylüyorum. Demin söylediğim iki temel zihni mesele ve bu altı temel problem Türkiye'de siyaseti milletin kabul ettiği bir alan haline, milletin içine girdiği, dahil olduğu bir alan haline olmaktan büyük oranda çıkartmış, siyaset bir elitler oyunu, bir seçkinler oyunu halinde sürdürülmüştür. Özellikle İttihat Terakki geleneği ve İttihat Terakki geleneğinin Cumhuriyet Halk Partisi, daha sonra